Evet, bugün Arife son oruçlarımızı açacağız. Ee, çocuklar da gelecek şimdi. Biz erken geldik biraz hemen. Malzemelerimizi indirelim. Hava çok rüzgarlı. Evet. Tamam herhalde başka bir şey kalmadı. Diğerleri kalsın. Evet. Bayağı bir rüzgar var. Bakalım sesler nasıl çıkacak merak ediyorum ben de. Oğlumuz geldi. Şimdi bugün, dün akşam geldi. Bugün burada iftar açacağız. Barlasımız geldi. Biz geldik, kapıyı açtık erkenden. Şimdi onlar da neredeyse gelirler. Bugün iftarı taş evde yapalım dedik. Evet, geliyorlar. Şuradan tersine çevireyim kamerayı.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Nohut ekili. Senin sevdiğin şey. <laughs> Aha, ses geldi.
Bak bak. Görüyor musun?
Aha, aha, aha ne almış baba? Aa, rüzgar gülü mü almış baba? Ağlama kuzum. Ne oldu, ne oldu? Bak nereye gelmişsin sen bak.
Bak salıncakları gördün mü?
Bak.
Bak bak. Oh.
Oo, bak sallanan sandalye var orada.
Bak soğanlar var orada. Gel soğan yiyelim. Gördün mü bak babaanne ne yapıyor? Bak ister misin? Bak. Evet, araba tekerleği var ya.
Evet.
Gördün mü sen onu?
Ha. Kızım hoş geldin. Aa, hey. Yerim seni ben. Bak ne var burada? Bak bak anne. Bak. Bak dönüyor bak bak. Allah.
Gel. İçeride kimler varmış? Gel bakalım.
Hava serin, içeri gir.
Koş yakala. Koş koş yakala yakala. Hala nerede? Bak top aldım sana bak. Çektim böyle. Büyüyünce, büyüyünce izlesin.
Tarih olsun.
Büyüyünce izlesin. Yapıştır, cama yapıştır suratına. Gel yapış cama yapış. Kapı açılmıyor.
Parla.
Yok yok aldık. Evet, hava biraz serin. Barlas üşümesin. Sobayı yakalım.
Aynen öyle.
Tamam mı? Ben alayım. Ben kapıyı açıyorum. Hadi geçelim.
Ay hiç daha bu sene böyle rüzgar olmadıydı.
Ne olacak ya? Bak bak gel. Yakalım bakalım sobamızı gel.
Tamam çıkmasın dışarıda.
Soba yakacağız dedi.
Ay benim bir tanem.
Ya şapkanı takalım öyle.
Paşam balım benim.
Tamam bunu terliklerini de giyebiliriz.
Gel gel gel.
Ne oldu? Buraya mı attı?
Gel gel giy giy. Giy de çık hadi bakalım.
Elimi çekmek.
Sehpalarımıza bak sehpalarımıza.
Evet gördüm.
Gel gel gel. Gel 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 bak. Bak. Bak bak.
O Baba şu şey elinde şey var mı?
Bana bak. Atlayayım mı? Gel. He?
Kumandanı.
Gel bak bak. Nasıl?
Barlas ona ağlıyor da.
Takla, takla, takla.
Gel Barlas bak.
Babası takla at hadi.
Sen de bana mı taklattırmaya çalışıyorsun, oğlanı mı eğlendirmeye çalışıyorsun?
Hayır, o da canı çeksin yani, görünce oynasın diye.
Nerede şey?
Onun pek umurunda değil şu anda.
Bak bak bak. Nasıl taklatıyor baba bak bak.
Şeyleri
Gel.
Barlas.
kapakları getirmediniz mi siz? Kapakları.
Gel anne. Gel. Terliklerini
Lan koca koca adamlar burada bak taklatmaya <laughs> niyetleniyor, sen hala hiç vermiyorsun.
Lan huysuz çıkacağım videoda. Gel buraya. Bak bak bak. Şşt, bak bak bak.
Ya baba niye seslenmiyor? Atıyorum desene.
Annem
Nasıl attım ama? At çektireyim.
Şu güzelmiş ya.
Görmedik ki.
Şey vardı ya bunun sabunu getirdiği sabunu ya.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Atarım ne olacak ya?
Üf sabunu vardı bunun. Ne yaptık biz onu?
Bak Barlas Barlas.
Böyle yok burada sabun köpük
Gel.
Ha
çıktı.
Barlas.
baloncu.
Tamam.
Bak bak ne yapıyorum bak bak. Şşt, bak. Hop.
Allah Allah.
Hadi sen de yap.
Gel ben de
Yapamıyor
Bizi çekmeyin
atayım.
musun?
lütfen.
Barlas yapamıyormuş.
Evet.
Ne yaptın?
Hadi bakalım.
Woo!
Girdin mi?
Gidelim. Bak hadi gidelim. Annem ağlama tamam.
Çıkarmayı unuttum.
Paşam.
Dur bakayım şöyle.
Hadi takla atalım gel.
Taklacı güvercinlerim benim.
Gel yuvarlanalım böyle gel. Böyle hoppa.
Gitti. Bakacağım.
Beni çek böyle kim çok iyi.
Soba gören masum köylüler. Ay ne güzel sıcacık duruyor.
Vay be, şunları bile özlemişim ya. Şununla ne oynardık?
Ne oynadık?
Ha?
Ne oynadık?
Oynardık işte durmadan.
İşte ne oynadık?
İlginç geliyor değil mi? Bu kurcalardık. Soba, sobanın içine.
Otur.
Şu sesi bile özlemişim ya. Vay be.
Ee, siz hep
Küçükken hep bunun etrafında böyle takılırdık burada.
sobalı evlerde büyüdünüz küçükken.
Bir kere Hilal'in çok sevdiği bir donu vardı. Kareli böyle yeşilli siyahlı naylon. Sobanın üstüne koydum soba yanarken kurusun diye.
Yandı mı?
Sonra eridi de damladı da sobanın üstüne.
Ha,
Annem dövecekti beni, kaçtım sonra.
Benim haberim yok bundan.
Çocukken montunu hocamın kucağına koyup gelirdi. Montunu kabanını böyle ısıtıp öyle giyerdi.
Şunlarla bile ne oynardık ya. Durmadan annem getirdi ko- koyardı şeyi. Karıştırdık içini dışını.
Ay Nisan'da soba başındasın.
Vallahi özlemişim ya sobayı. Onun etrafında oynardık küçükken, toplanırdık. Şu şey vardı, Hilal hatırlıyor musun? Senin bir tane yeşilli siyahlı bir böyle eşortman gibi bir altlık vardı. Pantolon gibi.
Hatırlamıyorum bu arada.
Onu bir şey olmuştu, ıslamıştım ben onu. Hani kurusun diye de şeye koydum. Bir sobanın üstüne koydum. Annem havlu falan koyardı buraya. Şimdi malzeme şey, naylon bir şey. O giydiği eşofman. O da sıcaktan akmış böyle yarısı sobanın üstüne yayılmış böyle. Tabii ne yapacağız ne edeceğiz, ben hala kaldırmaya çalışıyorum. Bunları temizlemeye çalışıyorum. Annem bir gördü. Hadi. <laughs> Ha, elinden zor kurtuldum, kurtuldum ben.
Kızdın mı?
Kaçtım.
Ben gördüm mü?
Kaçtım dışarı.
Ağlamışımdır ben.
Ha, sen ağladın tabii bayağı bir.
<laughs> Yani <laughs> şaşıracak bir şey yok bunda pek.
<laughs> Donum gitti.
Şey yapıyorduk, sobanın yanında oturup portakalları annem kabuklu doğruyordu bize.
Ama bir de o
Onları yeme yarışı yapıyorduk seninle. Kemire kemire.
o naylonun bir de öyle bir kokusu vardı ki eve yayılmıştı böyle sobanın üstünde erimiş. Yani pantolonun yarısı aşağıda, yarısı yukarıda öyle. Çok kötüydü yani. Ama kadın kızmakta haklıydı yani. <laughs>
Anneciğim terliklerini aç, terliklerini aç. Aç onları.
Çıkar terlikleri.
Ay, ay kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Gel.
Bir şey yiye yiye geliyor bir de.
Gel aslanım. Çıkar onları gel.
Yandım değil mi başında?
Ya, ev çok sıcak.
Gel. Hadi ama içerisi soğuyacak gel.
Ya oturdum babaanne.
Malas hala gelmeye kararlı değil.
Oo, taş gibi olmuş bu ya.
He?
Barlas gel.
Terliklerini aç da gel anneciğim.
Elleri buz gibi olmuş bunun.
Tolga terliklerini açık alsana oğlum.
Benim oğlum Çağla yiyor bak.
Çağla mı?
Hı.
Nereden aldın?
Nerede buldunuz ya?
Seyir'in oradan.
Ee,
Tamam gel içeriye, içeriye gel, içeriye gel.
Dede, mama.
Ne oldu?
ezan okunmadı ki.
Baba.
<laughs>
<laughs>
Oğlum yiyor ya canım.
Buna ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ee, daha bugün gördüm.
Barlas gel.
Gel. Gel.
Çağla'yı e, kesiyorlar böyle. İçindeki suyunu falan katıyorlar ama Çağla daha yeni olacak.
Anneciğim gelir misin?
Böyle çok içi sertleşmeyecek daha.
Ev soğuyacak mı?
Onun içine e, tuz atıyorlar. Bir, ne atıyorlar diye. Bir şey daha atıyor. Bir de pul biber atıyor.
Limon. Limon sıkıyorlar.
Yok limon değil. Hepsi baharat.
Tolga Barlas al.
Tuz atıyorlar.
Üç çeşit baharat
Gel, gel,
Ben de
atıyor.
gel.
görmüştüm öyle bir şey.
Gel, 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 gel.
Karıştırıyorlar onu.
Onu kapatıyorlar
Terliklerini aç.
Evet.
başka bir kabın içine.
Gel oğlum.
Evet.
Terletiyorlar onu. Bir iki üç dakika böyle bekletiyorlar.
Aynen.
Onun tadı değişiyormuş sonra. Bayağı da güzel oluyor diyorlar ama bilmiyorum.
Görmüştüm öyle bir şeyler.
Gel kuzum.
Gel.
Gel.
Terliğini aç gel, mamalar burada.
Gel.
Gel bak mama yapayım sana gel. Gel. Mantar yedireyim sana gel.
Oğlum gelsene.
Dedem gel.
Çok soğuk, çok.
Sarımsak yiyecek mi?
Bak burada mama. Gel.
Yarın bayram ama.
Aç ayaklarını gel.
Çekirdeğini çıkar da acı olabilir çekirdekleri.
İşte sarımsak yiyecek mi?
Şunu kapatın da ben şunu bir alayım.
Bunları buraya koyalım.
Barlas dışarıda oynamak istiyor ama çok soğuk hava.
Ya ben
O yüzden çıkaramıyoruz. Biraz nazlandı.
Çatısını ne yapalım?
Tolga şunun arkasına
Gel.
Abi.
sandalye koy, sandalye.
Anneciğim burada şu an hiç kimse yok ve çok rüzgar var. Biraz sonra çıkarız.
Gel bak gel.
Gel bakalım dedenin ne yaptığına bir bak.
Allah! Eve bak eve. Ay ben gireyim buraya.
Gel.
No no no. Ay içine de bunu koyalım böyle yumuşacık.
Koyacaklarım.
Bir oturayım.
Ay lambaya bak. Gözyaşlarını yerim senin. Gözyaşlarını yerim.
Vallahi tutar mı onu?
Annem dışarıda kimse yok ki. Ne yapacağız dışarıda?
Temeli düzgün atalım lütfen.
Bizim ev göçüyor. Logo gibi olmuyor bunlar. Ya da içine böyle bir tane içine bir tane bir koyalım da dayansın en azından.
Yani taştan, taştan ev yapıyoruz, minderden yapalım mı?
Şöyle. Tavşan balığı. Ya biz oynuyoruz herhalde. Barlas hiç ilgi göstermiyor ama.
Ev yaptılar sana, ev, ev. Deden ev yaptı sana.
Aa, gel.
Bak ne oldu bak. Şuradan ben gireyim baba. Oğlum ben buraya sığamam ya. Buraya küçük, küçük bir adam lazım.
Gir bakalım Barlas.
Barlas değil bir adam lazım buraya. Hadi gel.
Sarmaları nereden alıyorsun?
Hadi gir bakayım buraya.
Hı? Havuzu kaldırmış mıyız yani?
Niye?
Havuzu kaldırmış mıyız?
He, içi yemyeşil çikin oldu da.
Hala.
Aşağı kaymış bak.
Yavaş. Elleme onları, elleme. Ayaklarını ıslanır bak. Kaçma. Gel. Bak bak bak.
Koyalım bunu bakalım da. Kızsın üstüne böyle.
Odun atıyor, odun atıyor, o içinde odun.
Kulakların üşüdü mü? Gel. Anne, ne? Orada. Evet anneciğim. Orada. Evet.
Barlas nasıl olsa dışarıda ya Hilal. Biz sofrayı kuralım buraya değil mi?
Kuralım.
Aynen.
Ama daha vakit var ya, hepsi burada dursun. Daha yirmi dakika, yirmi beş dakika var.
Tezgahın üstünde marul şey var. Onları indirsene Tolga. Marulla soğan var tezgahın üstünde. Alabilirsin oğlum. Elleri mi yağlı? Bir şey olmaz. Ayaklarını üstüne koyma.
Ha, onun içine öyle.
Sen gel benim yanıma. Biz bundan yiyeceğiz. Anne nereye gidiyorsun?
Niye oraya sen?
Koyayım mı ortaya da ben bunu?
Gel benim yanıma.
Yemekler de mis mis. Allah oruçlarımızı kabul eylesin.
Köfte yiyeceğiz. Otur. Ne istiyor? Kıvırcık mı?
Anneciğim bir tane.
Tamam, tabağını ondan ver bana.
Göbeği var orada, göbeğinden.
Gel böyle. Başka bir şey yok anneciğim.
Ben yoğurdu çıkaracaktım.
Ne? Çakmış çatal anneciğim gel. Peynir o. Gel senin tab şeyini koyalım tabağına.
Ama
Hilal bir tane de bıçak versene. Şunu bölmek için. Peynir anneciğim. Gel otur otur şuraya.
bıçak var mı? Bu var. Siyah bak orada bak.
Alabilirsin. Dur bunu da dürüm yapalım. Şöyle. Al bakalım. Nasıl? Ne oldu, sevmedin mi? Acı mı? Al bundan al, bu güzel, bu acı değil.
Anne.
Al bunu al anneciğim. Bak bu hiç acı değil. Tamam o kalsın, bunu al sen.
Ben Getir Hilal çorba çekelim. Tabaklardan.
Tamam bu da kalsın.
Çorba.
Hayır başka olmaz. Başka olmaz anneciğim.
Oy, ısınmış bile bunlar.
Ama onları diğer babaanne yiyecek, anne yiyecek. Hayır. Gel. Tamam yiyeceğim. Sen bunu al.
Hı.
Bak bizim burada. Ben de bundan yiyeyim. Beraber yiyelim bunu, olur mu? Sen bunu ısırdın ya. Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gelir misin oğlum?
Bir orucunu aç yavrum.
Bardağı. Ama acı dedin ya anneciğim. Bırak bunu. Tuz ver de öyle otur.
Babamısın.
Gel yanıma.
Babam mı?
Bak ben bunu dürüm yapacağım.
Anne.
Beraber yeriz.
Otur kızım otur, sıkıntı yok.
Gel yanıma anneciğim.
Şey de var böyle sallanan da var bazen.
Tamam bak şimdi ben dürüm. Anneciğim takılmayacak. Bak şimdi nasıl yapacağım biliyor musun?
Bağla.
Bekle. Bak şunu yırttım, buna bile diyor tak. Aferin. Evet. Çilek bekle. Önce bir üfle bunları. Üfle bakayım. Bir tane daha üfle. Bir tane daha. Onlar sonra. Önce mumu üfle. Tamam mumu üfle. Bir tane daha üfle. Aferin. Bunu da üfle.
Aman o lastik gibi bu.
Hı, ye çikolata. Tamam göz yok evet. <laughs> Göz dedim. Tamam ye. Gözü yediği için ağlıyor şu an. <laughs> Psikolojimiz bozuldu. Anneciğim göz değil oğlum bu çikolata.
Niye ağlattınız şimdi? Niye ağlattınız?
Mama oğlum o mama.
Ah bak. Bak hala çikolata yapmış sana.
Gerçek değil o mama.
Çiçeği almış hala sana.
Mama oğlum o.
Taktım anneciğim. Ağzındaki nasıl çıkaralım? Yedi.
Güzel mi?
Hilal. Çilek gelmeden önce çok mutluydum.
Ne o Barlas? Böcü adam. Örümcek adam.
Yanına geleyim ben.
Bak burada gel.
Biz onu yedi diye ağladı ya iki saat bana.
Böcü adam.
Hop.
Uzun zaman.